Yapmış olduğumuz duamıza ekranları başında ve şu anda bu güzel camimizin kubbesi altında ellerini açıp amin, amin diyerek iştirak eden kardeşlerimizin gönüllerindeki tüm hayırlı muratlarını kendilerine lütfeyle Allah'ım. Umduklarına nail, korktuklarından emin eyle Allah'ım. Bizlere son nefesimizde kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek can emanetini teslim etmeyi nasip ve müyesser eyle Allah'ım. Senin en sevgili kulun, o yüce Resulün senden hayır ve iyilik namına ne istediyse biz de onları istiyoruz. Lütfeyle Allah'ım. O nelerden sana sığındıysa biz de onlardan sana sığınıyoruz. Muhafaza eyle Allah'ım. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar ve edkhilna'l cennete ma'al ebrar. Ya Aziz ya Gaffar ya Rabbel alemin. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Amin. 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 Bi hurmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.